Kumar bağımlısı, sabah uyandığında ilk olarak dün ne kadar kaybettim diye düşünür. Kahvaltı etmeden telefondan bahis uygulamasını açar. Bugün geri alırım der ama daha da kaybeder. Bir başka gün maaşı yatar. Normal bir insan faturalarını öderken o direkt kasaya yatırır, kumar kasasına. Kazansa bile paranın tadını çıkaramaz. Çünkü aklındaki tek şey şudur: daha fazlasını kazanabilirim. Zamanla aile bireyleri şüphelenmeye başlar. Sorular gelir. Oğlum bu kadar para nereye gidiyor? Ama o yalan söyler. Kredi kartı borcuydu, arkadaşımın parasını verdim. Aslında hepsi kumara gitmiştir. Bir başka örnek, borç alır. Önce arkadaştan, sonra tefeciden. Tefeciler arar, tehdit eder, evine kadar gelirler. O hala bilgisayar başında, ekran ışığında umut arar. İşini kaybeder. Çünkü sabahlara kadar oynadığı için işe geç kalır, yorgundur, dalgındır. Patronu uyarır ama o yine oynar. Bir kere daha şansımı denerim derken her şeyini kaybeder. Ailesiyle tartışır, eşi ağlar, çocuk kapıda bekler. Ama bağımlı o kadar körleşmiştir ki ailesinin gözyaşını bile fark etmez. Kafasında tek bir cümle döner, bu son olacak. Ama hiçbir zaman son olmaz. Bazıları kurtulmak ister, telefonu satar, bilgisayarı kırar, söz verir. Ama birkaç hafta sonra yine başlar. Çünkü bağımlılık artık sadece parayla değil, beynin içinde yaşar. Ve bir gün aynaya bakar, karşısında tanımadığı bir yüz görür ve o an anlar. Ben kendimi kaybettim.